Nizip'te birkaç tane ilk var. Bunlardan biri Zeytin Festivali, sizin önderliğinizde, belediye başkanımızın destekleriyle yapılan güzel bir şey oldu. İlk oldu. İnşallah bunun devamı gelir.
Nizip'te ilk kez düzenlenen Zeytin Festivali, Ramazan Sokağı etkinliği ve Bakkal Kart projesi Nizip Gazeteciler Cemiyeti tarafından ilklerin ödülüne layık görüldü. Zeytin Festivali'ni ilçeye kazandıran Nizip Kaymakamı Osman Uğurlu'ya plaketini Kasım Böler ve Nizip Gazeteciler Cemiyeti Başkanı ve Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti üyesi Veysel Karayılan birlikte takdim etti.
Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sen ver bakalım biz de şunu.
Ramazan Sokağı etkinliğiyle halkın beğenisini kazanan Belediye Başkanı Ali Doğan'a ise ödülünü Ticaret Odası Meclis Başkanı Bekir Karabacak ve gazeteci Murat Güreş verdi.
Sayın Başkanıma da inşallah daha güzel ilklere imza atacağından dolayı, güvencimizden dolayı ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Gazeteciler Cemiyetimize de böyle bir şey takdim etme şerefini bize nail ettikleri için onlara da ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet.
İhtiyaç sahiplerine destek olmak amacıyla hayata geçirilen Bakkal Kart projesiyle fark yaratan Bakkallar ve Sebzeciler Odası Başkanı Mustafa Can Polat'a plaketini Nizip Gazeteciler Cemiyeti Başkanı ve Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti üyesi Veysel Karayılan ve cemiyet yönetimi sundu.
Kaymakamımız, belediye başkanımız, STK'larımız, esnaflarımız, en önemlisi hayırseverlerimiz bu bakkal kartın büyümesinde, gelişmesinde çok ama çok emek verdiler. Ben bu çok önemli, gurur verici, mutluluk verici bu plaketi esnaflarım, hayırseverlerim ve bizi dualarıyla destekleyen tüm Nizip halkı adına alıyorum. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.